İskele makine yarım ton.
Planlanan zamanda atışın icrasını müsaadenizi arz ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Harekat kontrol, kontrol, kontrol.
Harekat kontrol.
Planlı zamanda atmaca güdümlü mermi atışını icra ettiniz.
Emredersiniz.
Bira bismillah.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Buslar düştü mü? Atmaca hedef üzerinde.
Bravo. Bravo.
Evet.
Evet, Roketsan tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar.
Evet, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bravo. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Şeyi, hasar kıymetlendirmesi için.
Tebrik ediyorum. Tebrikler.
İKU yaklaşıyor. %13 mesai alemleri.
O ulağı falan Sağ olun.
Hadi tebrikler. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hepinizi en içten duygularla, en samimi duygularla yürekten kutluyorum. İnşallah bundan sonra da aynı şiddette, aynı tempoda devam etmek suretiyle daha nice başarıları birlikte yaşayacağız. Dolayısıyla çalışmaya devam. Bu konuda emeği geçen arkadaşlarımızı da hep birlikte şahsım adına, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı adına kutluyorum. Başarılarınızın daimi olmasını diliyorum. Hepinize kolay gelsin.